Çok güzel. Azra engelleri tek tek geçiyor kızım. Aferin, süpersin. Yiğitan'a bakalım. Yiğitan ne durumda? Hadi Yiğitan, yapabilirsin.
Ben burada oturuyorum.
<laughs> Sallanıyor musun?
Evet.
Ama dikkat et, iplerden düşme. Hadi Yiğitan, başarabilirsin. İn.
Anne
Şu kırmızı basamağı indir onu.
şunu deneyeyim mi?
Tekrar buna gelsene Azra. Tekrar buna gel kızım. Ama onun nasıl olduğunu bilmiyorum ben.
Kaldıracağım bacaklarımı içine.
Biraz tehlikeli geldi bana ya.
Ya.
Gel gel şunları deneyelim gel. Gel şurayı deneyelim Azra. Bak şu ipleri denemedin.
Anne. Ya.
Şurayı şuraya.
Deneyeyim mi?
Hadi Yiğitan ablanı takip et.
Anne bak orada küçük değil falan.
Tamam, sen bu ipleri dene kızım.
Dur Yiğitan bir şey dönüyor.
Oraya gitmeyin, orası çok küçük kızım. Orası iki üç yaş için kızım. Gel sen bunları yap.
Yiğitan üç yaşında zaten.
Ama dörde gidiyor. Onun boyuna göre değil orası.
Anne ben şuna binmek istiyorum. Ne olur.
Azra. <laughs>
Bu ne Yasemin?
Bu da sallanmak için ama nasıl oturtturuluyor bilmiyorum. Sen bir oturtursana Azra'yı.
Yukarıya kaldıracağım, oturtturacağım.
Dur baban sana yardım etsin. Bekle kızım.
Ee, baba bebek.
Kızım çok dar ama bacak, senin bacakların için çok dar burası.
Bebekler için herhalde.
Evet, biraz daha bebekler için burası.
Baba bebek. Sen de. No no. No no.
Gel Yiğitan, sen burayı yap. Gel. Gel Yiğitan, sen bunu yapabilirsin. Buraya gel oğlum.
Ben Anne.
Yiğitan gel. Gel oğlum, buna çık.
No.
Hangisini istiyorsun? <laughs>
Anne uçurtma alabilir
Hayır, uçurtma zamanı değil şimdi. Biz buraya parka eğlenmeye geldik. Melodilerin olduğu yere gittin mi Yiğitan? He, müzik aletlerinin olduğu yere gittin mi? Gel gidelim. Gel gidip bakalım. Gel. Azra gel böyle. Azra gel kızım. Yiğitan gelin. Bak burası çok güzel. Atla kızım atla, gel birlikte yapalım gel.
Baba uçurtma.
Gel gel, çok eğlenceli.
Baba.
<laughs> Yiğitan bas bas, çok eğlenceli.
Anne buraya da yapılıyor.
Evet. Zıpla. Zıpla onlarda da.
Burada ses çıkıyor.
Çok sert basmalısın.
Aynısı.
Evet. Bak gel. Gel bu davullara vuralım. Gel davullara vuralım şimdi de.
Bu ne anne?
Bunları da böyle eline vuruyorsun kızım. Yiğithan böyle vur. Gel gel hepsini dene oğlum. Gel hepsini dene.
Hadi. Ben versene. Anne biraz daha.
Gel bunları yapalım Yiğithan.
Anne ne
Gel bak burası da çok eğlenceli. Bak abla ne yapıyor Yiğithan?
Anne bak ne tabii ses çıkartıyor. Buna bakacağım.
Çok güzel.
Anne şuraya gitsene. Çok iyi.
Bak abla göstersin sana nasıl yapıldığını.
Anne. Anne. Dur ay.
Birine Yiğithan, evet ikiniz birlikte yapabilirsiniz. Biraz daha sert vurun. Yiğithan vur. Evet.
Bak kitap, burada kitap da var. Şuraya. Ya iyi.
Çok güzel. Bak buradaki notaları, notaları takip edin. Renkleri takip edin.
Dur.
Sayfayı değiştiriyoruz. Sayfayı değiştiriyoruz.
Biraz daha da değiştir.
Evet, çok güzel.
Al bakayım.
Şimdi sıra babanda. Orkestra şefi baban. <laughs>
Anne tren var, tren var.
Yok kızım, tren, tren, trene binmeyeceğiz şimdi.
Anne yeter.
Ne yapalım Yiğithan, hangisini yapalım?
Ee,